Gece patlattım patlattım. Yoksa sabah biz seni patlatacağız.
Oyun, ben daha gelmem Melih. Yayınlara çağırma beni kardeşim.
Bombacı var. Bombacı var beyler.
Aha.
Gerçekte de böyle bir insansın. Melih tam, tam rolünü almışsın kardeşim.
Bak.
Tam rolünü yani.
<laughs> Rolümü gördün değil mi?
Gerçekte de böyle bir insansın.
Patlatacağız seni, patlatacağız. Dur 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 dur.
Cırtı cırtlak. Patlak cırt.
Nasıl patlattın?
Abi bence direkt Melih'i öldürelim ve biz kendi kendimize oynarız abi.
Ee, bu neymiş?
Aha. Ha, deliyim. Deliyim Galiba.
Hadi bakayım. Hadi oylayalım direkt.
Oyladım.
Direkt oylama olur mu ya? Ayıp ya.
Ahmet abi.
Yo, moderatör yaptı.
Yok yok, mod mo moderatör mü?
Hemen Ahmet.
Evet. Gel oğlum, sana bilendim lan. Sana bilendim oğlum, al.
Ben kullandım rolümü.
Ben de kullandım.
Ben de kullandım.
Bunlar da gelmişler yayından bakmışlar, Melih Melih diyorlar.
Vallahi bakmadım kanka, yemin ediyorum.
Allah belamı versin, oyun full ekran. İstiyorsan çekip atayım.
Burak sen nesin?
Ben kardeşim insanları dikizleyen bir şerefsizim. Biri benim eve girdi.
Yayında- Yayında belli oluyor değil mi lan?
Bıçağı götüme soktu benim.
Yayında sol üstü kapattım da bazı yerleri kapatamıyorum.
Aha.
O yüzden Ghost yapan toast'tur. Helal lan Sejo valla.
Oğlum bir bana heal yaptılar.
Beni öldürecek de şimdi bekliyorum.
Bana gene geldi ya. Gene ilk gece bana geldi ama. Yok. Hiçbir şey tamam.
Budur lan köpek.
Yok yok, bir sıkıntı yok tamam. Öpücük verdi.
Beyler beni biri korudu. Kim bu beni koruyan?
Beni de biri korudu.
Ve Ömer'i ben korudum.
Kanka, beni öldürmüşler.
Bedran ne yapıyor?
Beni hangi piç öldürdü?
Aa.
Bediran ne yaptın sen?
Beni gösteriyor.
Kanka, Burak- Burak Gözcü.
evet Bedo, açıklama bekliyoruz.
Aa bir dakika.
Burak şey oladı.
Bediran- Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar şimdi bir şey söylemek istiyorum.
Bediran Ömer'i gösterdi.
Yok, Burak'ı göster beni.
Ben Melih'e gittim. Melih'e gelen giden olmadı. Bu bir.
Tamam.
Gece beni biri öldürdü. Hırsız geldi bana. Bir tane Doktor geldi beni canlandırdı.
Kim konuşuyor bu arada?
Doktor C.
Konuşan kim? Tamam.
Evi lüks olan var ya şu.
Kim bana gelen doktor kim?
Kosif o zaman.
Kendini kendini ifşa etmeyebilir ama bir hırsız piç beni öldürdü.
Bak şimdi.
Bir hırsız piç.
İspiyoncuyum.
Üzerinize alınmayın.
Hırsız.
Ben ben doktorum. Ömer'i- Ömer'e-
Oğlum bana niye veriyorsunuz ya?
Oğlum Kosif.
Kosif.
Bak, bu adam neye göre atılıyor gene amına?
Ne, ne oluyor abi şimdi yani?
Yüzde yüz Kosif.
Abi niye öldürdünüz bu adamı?
Oyun, ben daha gelmem Melih. Yayınlara çağırma beni kardeşim.
Bak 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 bak.
Ayıp ya.
Ben oy vermiyorum ha Kosif'e. üç elli falan.
Kurban, kurban mı lazım abi sana da?
Ben atladım.
Ne bu ya?
E, atla dedik, niye bitmiyor burası?
Bilmiyorum, konuşuyor hala.
yedi kişiyiz.
Umut'an oy vermedi çünkü.
Nasıl ya?
Burası.
Şişti benim.
<laughs> Oğlum bir şey değil mi? Bunun bunun karın ağrısı belli oldu.
Abi bu gece bana gelecek net.
Ya Kosif sen var ya, sen adam değilsin oğlum. Sen adam değilsin ya. Bak şimdi olanı söyleyeyim kanka. Şöyle yapacağım şunu.
Melih tam, tam rolünü almışsın kardeşim.
Bak.
Tam rolündesin yani, değil mi?
<laughs> Rolümü gördün değil mi?
Aynen, gerçekte de böyle bir insansın. Gerçekte de böyle bir insansın. Aslında o bana yakışırdı ama sana sana yakışmış yani şu an.
<laughs>
Ben Melih'in ne olduğunu anladım amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir kere heal verdiğime bir daha veremiyorum. Niye?
Evet.
Lan bir vereydim bir durum lan. Ne oluyor lan? Oğlum benim, benim evime geldi.
Ya gene biri bana geliyor.
Borazan ötüyor.
Gelme a**ım ya.
Info, info veriyorum. Birisi benim evimin orada prof, provokatör gelmiş benim evime.
Ha koru tamam.
Niye?
Ben geldim.
Yalan söylüyor bu arada.
Kimse ölmedi.
Kimse ölmedi evet.
Bombacı var.
Biri,
Bombacı var beyler.
Aha.
biri benim evime geldi, beni korudu.
Nwakaeme bence. Bence Nwakaeme.
Abi.
Abi biri gece benim evime geldi.
Tamam da geldi, ne oldu?
Hiçbir şey olmadı a**ayım.
Oha bana veriyorsunuz.
Bomba koydu bomba.
Ahmet diye gitti.
Abi ben Burak'a verdim ya. Burak beni hep oyun başından beri işkillendiriyor bir şekilde
Oğlum ayıp
Kanka ben
ya.
Yok
değilim.
lan size.
Ben gözcüyüm.
yok, Burak temiz.
Oğlum bedenimi ortaya koydum.
Burak temiz.
Hepinize koruma attım ibneler.
Hangi Burak temiz? Hangi Burak temiz?
Ben atla diyorum abi.
Hangi Burak temiz?
Doktor C.
Ben kimseyi atlamadım.
Bomba koydular bomba.
Ben temizim bu arada. Ben doktordum.
Aha.
Al işte.
Ya adam beni korudu. Gönderdiniz adamı ya.
Kanka Konstantin bombacı olabilir ya.
Kanka komutanın evinin üstünde bomba var.
Abi ben.
İki tane. Bir tane de Bedran'da var.
Kimi? Bakalım.
Ana bombacı bombaları koyuyor. Dur şimdi. Onların evinde bomba varsa kardeşim.
Kanka bombacı bombacı Konstantin ya. Burak patlatak gitti.
<laughs>
Oğlum sen bombaları görüyor musun gerçekten?
Evet bende var şu anda. Bir tane komutanın evinin üstünde var. Bir tane Bedran'ın üstünde.
Komutan da var.
O zaman Zat King.
Bedo da var. Sen de olduğunu varsak.
Ne demek zaten kanka?
Abi tamam. Ben buldum.
Kanka
Benzemeli.
Zat King.
Burak Burak Cural Cural.
Abi
Ben sen şimdi Burak Burak Çelik abi.
Aha beni öldürmeye beni öldürdüler. Beni öldürdüler kanka.
Değil lan gerizekalı.
Kural değil abi.
o zaman diğer Burak. Ya da
Bana bombacı geldi.
Değilim oğlum değilim lan.
Bana tekrardan bombacı geldi.
Oğlum bombaları patlatmayı bilmiyorsun, kim öldü?
Cural Cural.
Aa
Kanka hepsine koyduktan sonra patlıyor.
Cural.
Tüm herkesin.
Yok patlatabiliyorsun lütfen.
hayır hepsini koyma. İstediği zaman patlatabiliyor.
Nasıl patlatıyor?
Nasıl patlatıyor ki?
Belki
Abi net jüri ya.
Curi Curi. Ben patlattım
Yürü
Net jüri.
oyunu.
abi.
Ben değilim ama ben değilim ya. Dok Ç, ilk ben seni korudum lan.
Ya hadi.
Doktorum lan ben.
Hadi abim hadi.
abi bir şey diyeyim mi?
Ha doktor sensin lan. Yalana bak.
Cürüde değilse Ömer.
Melih ama Melih ya.
Aa, aa, olabilir abi.
Yok yok Melih değil.
Melih de olabilir.
Melih lan Ömer'miş ya.
Zat diyor zat diyor.
A**ım, Curalı boşuna uçurduk. Ömer Ömer.
Ömer görünüyor lan. Ömer zaten aynen.
Hadi sikim. Kendi kendimi ifşa ettim ya.
Bombayı bombayı patlatamıyor. Bombayı patlatamıyor kimse.
Kanka gece patlattın patlattın Ömer. Yoksa sabah biz seni patlatacağız.
<laughs>
Güzel.
Aa.
Ömer'de bomba işareti var. Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ben öldükten sonra info vermem normal mi?
Ömer. Ömer iyi çocuktu ama bir kusuru vardı.
Beyler
Kanka patlat
Beyler hepiniz de
öldükten sonra info veriyor muyuz?
patlatabiliyorsan bak uzatma bu işi Ömer.
Hadi Ömer, patlatabiliyorsan patlat.
Nasıl patlatabiliyor ki? Nasıl patlatıyor?
ChatGPT'ye yaz hemen hemen.
Moruk yok ya, bir kişi gidecek ama iki kişi yaşayacak.
Patlatılıyor harbiden.
Hadi.
Bedo kusura bakma kanka.
Şş, dur sakin ol Ömer. Hadi.
Kanka kimde bomba varsa onlar patlıyor. Hepsine koyabiliyorsun evine.
Ya işte koyamadım ama az önceki el Burak'a koydum gidip koymadı. Niye koymadı bilmiyorum amına koyayım.
Bak nasıl hala şey yapıyor. Patlatacağız seni, patlatacağız.
E patlamadı bu.
Benim
Oğlum niye patlamadın?
Aa.
adım bomba soyadım ölüm lan.
Aa patladı lan.
<laughs>
Nasıl patlattı?
Dur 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 dur.
Cırtı cırtlak patlak cırt.
Bedo'yu
Nasıl patlattı?
İyi patlattı.
Oğlum sen ama iki kişiyi patlattın. Şimdi biz seni patlatacağız. Bu...
Abi Bedo nasıl çıkacak acaba?
He. Bir dakika, ben bombanın nasıl patladığını öğrendim. Bir daha bombacı bana gelirse <laughs> sıçtınız. İspiyoncuymuş bak.
İspiyoncu. Oğlum sen ispiyoncusun, niye adamı söylemiyorsun lan? Abi direkt
O, oğlum beni beni gösterdi oyun başında da sonra Doktor C'ye döndü. Ben ses etmedim <laughs> o yüzden. <laughs>
C- Burak.
Kanka Melih. Net Melih. Net Melih.
<laughs>
Ya Burak.
Aynen ya.
<laughs> Oğlum belli ola ola nasıl yalan konuşuyorsun hala ya?
Ona koyayım ben de Ömer'i koruyorum. Ömer halbuki şey. Kelleci amına
<laughs>
Ömer Kaş Ömer Kaşar.
koyayım.
Beyler herkese hayırlı geceler.
Hayırlı
Geceler kanka.
Ee, iyi geceler.
geceler.
Aha.
Ben de kaçıyorum. Hadi öpüyorum sizi.
Hayırlı geceler.
Ben yatıyorum.
Hadi iyi geceler.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı geceler.